Herkese selam millet, ben Tolga. Uzun bir aradan sonra, yani toplam 4 ay sonra sizlerin istekleri üzerine tekrardan döndüm abi ve hepiniz hoş geldiniz bu bölüme, yani Minecraft Survival bölümüne hoş geldiniz diyelim. Bu bölüm abi ne yapacağım? Hem sohbet amaçlı açtım bu videoyu bugün. Hem de dedim ki neler ekmişiz, neler biçmişiz onlara bir bakalım dedim. Kusura bakmayın, bak arka tarafta biraz şey, arka taraf yani fazla görüş açım yok. Çünkü bir dakika seçeneklere bakalım. Görüntü ayarları, görüş mesafem 12 yığında. Çünkü benim bilgisayarım o kadar iyi değil abi, fazla etrafı göremeyebiliriz. Ancak ilerledikçe görebiliriz. Şimdi ne yapalım biliyorsunuz mu abi? Kısaca hemen bir neler yapmışız, neler biçmişiz. Ben de o sırada size neden video atmadığımı kısa ve öz bir şekilde açıklarım abi. Şimdi fazla canınızı sıkmadan, sıkılmadan daha doğrusu hemen öncelikle şuraya bir bakalım abi. Buraya bir tarla yapmışız. En son yaptığım yani demir farmını yapmadan önce bölüm arasında yapmıştım burayı hatırladığıma göre. Bura hoşuma gitmedi ama açıkçası. Buraya dedim bu evdeki yaşayan köylünün, çiftçinin tarlası olur dedim. Buradan hem buraya gelir yatar hem de burada eker biçer dedim. Ama düşündüğüm gibi olmadı. Bu ev hala yarım bir şekilde. Sonrasında abi burada az önce bir tane tavuğun üzerinde bebe zombiler var ya, bebe zombi geldi. Arkamdan tam video başlayacağım sıra geldi bana vurdu şerefsiz. Ben de hemen kendisini oracıkta öldürdüm. Şimdi ilerleyelim. Buraya bir cadı kulesi yapmıştık. Cadı köylüler için. Şurada bir tane şey var. Bunu öldürelim abi ya, bu şerefsizi ya. Başlar başlamaz abi. Abi dur, vuramadım. Tamam. Patlama güzel. Tamam kral. Oo tamam. Güzel. Buraya cadı şeyi yapmıştım abi. Cadı kuleleri yapmıştım. Buraya cadılar için yapmıştım. Bir içine bir bakalım. Aa bak kasıyor abi. Kusura bakmayın. Dediğim gibi hem bilgisayarım kötü hem de internetim kötü. Yani abi nasıl söyleyeyim size. Ben size attığım benim size attığım o iki demir farmı videom 2 GB. Boyutu 2 GB'tı. Onu yüklemem abi benim yaklaşık 10 saatimi aldı diyebilirim. Cidden 10 saatimi aldı. Sabah saat 10 civarı koydum. 10'da koyduysam 2 saat orada, saat 8'de yüklendi. Evet, toplam 10 saat diyebilirim ya açıkçası. 10 saatte bitti, 2 GB. Sadece 2 GB. O yüzden internetim kötü abi. Şimdiden kusura bakmayın. Hem de bilgisayarım kötü. Neyse, ona da şükür. Abi burada yatak, şuraya bunun tuğlanın ismini bile unuttum ya. Kırmızı nedir tuğlası olması lazım. Böyle bir şey yapmışım abi cadı için. Güzel. Buraya bir yatak at. Aa bak geldi. Ne bunun ismi? Rahip için. Rahip için yapmışım abi burayı. Ha rahip ha cadı abi. Hiç sıkıntı yok. Burada çalış, tamam mı? Tamam mı lan? Ekmek parası oğlum. Çalış hem de yat. Tamam dedi. Hadi gidelim. Ondan sonra burada bizim bir evimiz vardı. Tam burada.
Onun içine de bir bakalım kısaca hemen. Sonrasında da neden video atmadığımı sizlere açıklarım. Burada ne varmış? Büyülü kitap. Büyülü kitap. Cidden hiç girip de bakmadım. Şu an oyunda biraz baksanıza üzerimi daha yeni görüyorum. Daha yeni fark ettim. Her zaman olduğu gibi klasik bir şekilde abi çöp. Çöp dolu. Bildiğiniz çöp. <laughs> Neyse burayı üzerimi temizlerim ben. Şimdilik öyle dursun. Altta benim sandık depom vardı. Geçici yani sandık depom vardı burada. Burada bileme taşım varmış. Bileme taşı değil mi? Aynen bunun ismi bileme taşı olması lazımdı. Oyunda unuttuğum craftlar var abi. En kısa zamanda kendimi toparlayacağım. Size söz veriyorum. Burada yaylarım falan var. Bu balık farmından çıkan şeyler. Bayağı bir AFK bırakıyordum abi. Oh, baksana abi pişmiş morino. <laughs> Yemek sıkıntım yok çok şükür. Başka odunlarım var burada. Odunlarım dışarıda da var. Bayağı burada boyalarım falan var. Elmasmış. Güzel 64. 2 stack var abi. 2 stack elmasım var. Yeterli şu anlık. 64 bir stack de şeyim var. Demirim. Aa, demirim var, tamam. Demir sıkıntımız yok çok şükür. Çünkü demirfarmı yapmıştım en son. Daha yeni aklıma geldi. Bir anda şaşırdım. Evet, taş filan toprak. Buraya geçici olarak sandıklarım vardı. Burada depom vardı. Geçici olarak evimin altında. Ama ben burayı güzel dışarıda güzel bir build kaplamalı güzel bir sandık sistemi yapacağım abi. Güzel bir sandık deposu yapacağım. İlerleyen zamanlarda yaparız. Şimdi gel gelelim. Umarım pencerem açık. Hava da bayağı bir sıcak abi. Şu an nereden baksan 20, 29 derece 30 derece civarında var. O yüzden camı açık tutuyorum. Bilgisayarım kötü abi. Kapağını bile açtım. Yan kapağını bilgisayarımın. Aşırı ısınıp da bir anda kapanmasın diye o yüzden camı da açık tutuyorum. Umarım dışarıdan ses gelmiyordur sizlere. Hadi geçelim. Şu ileride benim hemen şu karşımda gördüğüm üst katını göstermeden. Bir saniye, bir saniye, kusura bakmayın. Üst katına da bakalım. Ha, çoğunuz biliyordur ya. Eskiden izleyenler biliyordur. Şurada bir balkonum var. Şuraya oturmalık bir şey yapmıştım. Aslında buraya bir vagon koyup içine güzel bir sistem yapıp tam içine oturabilecek güzel bir yerde yapabilirdim. Ama hiç uğraşmadım. Çünkü bu evim de geçici. Burada bir yatak odam var. Geçici bir yatak odası. Küçük. Burada bir pencere var. Burada <laughs> intihar etme yerim vardı. Buraya bir tane çit kapısı koyacaktım. Her zaman unutuyordum abi. Daha yeni aklıma geldi. Yine aklıma geldi, sonra koyarım diyorum ve aşağı iniyorum. Fazla uzamadan. Hem siz de sıkılmayın.
Burada bir tane shulker var. Yine içi yine çöp dolu. 2 tane de demirim varmış. Güzel. Burada köylülerim var. Köylüler var daha doğrusu, köylülerim demişim. Abi bu arada girdim baktım yine aynı şekil Iron Golem spawn oluyor ya. Deli gibi Iron Golem spawn oluyor burada. Baksanıza. <laughs> Abi bu köye hiç baskın yapamazlar ya cidden. Aha çukura düştük. Burayı doldurmamız lazım. Burada da aynı bir cadı kulesi var. Rahip kulesi daha doğrusu. Iron Golem çok ya. Çok Iron Golem'im var. Aa bak burada bu evi de yaparken bayağı bir güzel uğraşmıştım buradan. Bak şerefsizlere bak. Çıkmak için dövüşüyorlar bak. Oha oha 4 tane lan. 4 tane köylü burada yaşıyor. Oğlum ne yapıyorsunuz dördünüz de? Çıkın lan. Çık şerefsiz. Buraya, bu ev 2 kişilik abi. Çıkın. Heh, aferin. Senin burada çalışıyorsun. Sen de burada çalışıyorsun. Tamam güzel. Burada 2 tane yatak dediğim gibi böyle hiç dekorasyon falan yaptım. Fazla özenmedim buraya için. Üst balkonum vardı. Buranın üst balkonu vardı. Daha doğrusu köylüler için. Güzel bir yer yapmaya çalıştım. Aa düştüm. İşte böyle bir şey ya. Şurada bir baca tutuyor. Güzel. Bence güzel. Hoşuma gitti. Aşırı güzel değil ama normal derece güzel diyebiliriz. Daha devamında güzel boyutlar yapmayı planlıyorum. Ama şu an hiç oyunla alakalı hayal gücüm sıfır. Minecraft ile hayal gücüm sıfır abi. Bayağı bir unutkanlığım var. Aa, zil. Vurursam bunlar bana saldırıyordu sanırsam. Neyse vurmayacağım şimdilik. Burada geçici olarak koyunlarımı ve ineklerimi koymuştum. En son domuz da varmış. Ve bana tavuk... Aa tavuk. Ne yapıyorsun lan tavuk? Şşt, merhaba. Ne yapıyorsun? Buradan bir yere gitme. En kısa zamanda seni de alacağım aralarına ve bir tane daha getireceğim. Tamam mı oğlum? Sonra senle çiftleştireceğim. Anlıyor musun? He? Hiç takmadı lan beni. Neyse. Zamanı gelirse ben seni de keserim oğlum. Hiç sıkıntı etme. Aa bak. Şurada devasa benim şeyim var. Ne diyorduk ona? Demir farmım var. Oraya da geçeceğiz abi. Ama şurayı göstereyim. Burada en son bir tane ocak sistemi yaptım ve bilgisayarım yine kastı, oyunum kastı daha doğrusu. Güzel güzel bir tasarımlı, güzel bir boyutlu, normal derece bir ocak sistemi yaptım. Fırın sistemi. <laughs> Burada berbat duran sandıklarım var. Bayağı bir eşyalarım var burada. Yine balıklarım varmış. Ha, şey kulesi toplamıştım. Ne kulesi diyorlardı ya oraya. Adını unuttum işte. Bir saniye burada yazıyor. Yok yazmıyor.
Ne diyordu? Adını bile End kulesini yağmalamıştım. Komple yıkmıştım orayı. Onları tuğlalarını falan topladım. Burada güzel bir end kulesi yaparım diye planlıyordum. Yine yaparız abi ya. Zamanı gelirse yaparız. Burada bayağı bir eşyam var abi. Sandık depomu yapar yapmaz hemen burayı güzelce toparlayacağım. Buranın etrafını güzelce düzenleyeceğim. Buralarda su şeyi yapacağım. Ne diyorlardı ona? Ne diyorlardı ya? Bir saniye, adını unuttum. Hatırlarsam söylerim abi, kusura bakmayın. Uzun zamandır böyle video çekmediğim için video çekmeyi de unutmuş olabilirim. Buraya bir sera yapmıştım. Bu bayağı bir uğraştığım seraydı. Yaklaşık 2 gün demişim. Bir gün sürmüştü çünkü gecedi. Gece yaptımdık, geri kafam bayağı bir yorulmuştu. Beynim bayağı bir yorulmuştu. Hem de uykum vardı. Kapattım ve yarın yine sabah başlamıştım. Herhalde bayağı bir uğraşmıştım bunun için. Ama bu bayağı bir güzel oldu abi. Bana şimdi bunu aynısını yap deseniz yapamam açıkçası. Çünkü hiç hayal gücüm geniş değil oyunla ilgili. Yavaş yavaş tekrardan kendime gelir gelmez bu ilklerimize ve sistemlerimize başlayacağız. Ha bir de sistem demişken en son şey yapacaktım. Bu yağmacı mı diyorlardı? Ne diyorlardı işte köye geliyorlar diye. Onun kulesini bulmuştum. Onun için bir sistem yapacaktım. Sistemin adına kadar unutmuşum. Neyse en kısa zamanda toparlarız. Burası bayağı bir güzel abi ya. Baksanıza. Benim hoşuma gitti. Bayağı bir içinden falan uğraşmıştık. Sizce nasıl? Bence harika gibi duruyor ya. Burayı köylüler için yapmıştım. Çiftçi köylüler için serayı. Neyse zamanla bu seramızı yine sera yaparız. Farklı yerlere yaparız. Güzel olur. Burada başka gösterebileceğim. Şurada benim nether girişim var. Buna diğer bölüm abi şey yapabiliriz. Bir giriş tarzı bir şeyler yapabiliriz. Ve sonrasında abi benim şurada bir maden girişi yapmıştım. Geçen demir farmı videomu izleyeyim dedim. Bir yanlışım var mı, bir kusurum var mı diye videoda ona göre atayım dedim. Orada izlediğim süre maden yaptığım yeri göstermişim. Hemen orayı da size göstereyim kısaca abi. Şurada bir yerde. Aha bak aynen burada. Buraya da güzel bir giriş yaparız. Eskiye dayalı bir işte nasıl söyleyeyim ya abi, bayağı bir heyecanlıyım, kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum, kusura bakmayın cidden. Ne söyleyeceğimi unutabiliyorum arkadaşlar, hepinizden özür diliyorum. İşte buraya bir giriş tarzı bir şeyler yapabiliriz abi, güzel bir build yapabiliriz buraya girişte. Çünkü buradan bayağı güzel bir şeyler çıkıyordu aşağı indikçe.
Neyse ben şu size köylü farmımdan köylü farmımı göstermeden, bak köylü farmı deyince farm geldi aklıma. Şurada tepede ya benim zombi farmım vardı ya da iskeleton farmım olması lazım. Oraya da bir gidelim abi hızlı bir şekilde. Bu videoyu hiç kesmeyeceğim abi. Hiç bu montajla yapmayacağım. Hiç eksiksiz kaçırmayalım diyorum. Hepsini size göstereyim. Buraya bir stand yapmıştım. Kendi kafama göre bir şeyler uydurmaya çalışmıştım. Güzel duruyor ama boş duracağına. Bak şerefsiz. Gel buraya, sen de gel. Evet, şuraya da bir bakalım. Sonrasında hem de... Aa, bir dakika, orada değil. Bir tane zombi şerefsizi var. Sıkıntı yok abi. Bu arada klavye veya mouse'umun sesi geliyorsa hepinizden özür diliyorum. Hem de kusura bakmayın arkadaşlar. İniş çıkış. Oha lan, yavaş vur oğlum, yavaş. Yavaş. Bak seni kayboldu. <laughs> Gidelim iniş. Hop. Aa, kastı. Kastı geldi. Abi dediğim gibi bilgisayarım bayağı bir kötü ya. Bu arada yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kesinlikle sizleri dikkate alacağım ve her yorumunuzu okuyacağım abi. Burada bir şey yapmıştım ama bu sandık sistemi çalışmıyor abi. <laughs> Yanlış yaptığım bir şeyler var arka tarafta, sonra buraya bakacağım. Burada zombi farmımız, aynen zombi, iskeleton değil. Evet, gördüğünüz gibi doğuyor. Evet, doğuyor. O üstte kaldı ama düşecek. Düştü aynen. Sonra buraya geliyorlar. Ben bunu istersen boğulmuşa da çevirebiliyordum. Aynen. Aynen, bir saniye. Bu şekilde aç. Aynen. Açınca boğulmuşa dönüyorlar. Bir saniye lan, öyle miydi? Yok, öyle değil. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen düzeltiyorum. Şimdi bunu kapatıyorum. Burayı açıyorum. Bunlar boğulmuşa dönüyor. Neden derseniz kafaları suyun üstünde kaldığı için boğulmuşa dönüyorlar. Ve tekrardan gelenler oraya 25 tane olması lazım. 25, bir blokta 25 tane şey doğabiliyordu. Canavar mı diyeyim? Canavar diyeyim hadi. İsmini unuttum. Doğabiliyor. O yüzden oraya o şekil yapmıştım. Bunlar boğulmuşa döner. Kısa zamanda bir dakika içerisinde dönüyordu sanırsam. Neyse, fazla uzatmadan, sizi sıkmadan ben şu demir farmına gidiyorum. Çıkışımıza girelim ve hop yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu su asansörlerini çok sevmiştim ya abi. Neyse, uçarak bir gidelim abi o zaman. Tek bir fişeğimiz varmış. Hop. Bakalım. Yükleniyor. Evet.
Burada bayağı bir demirim var abi. Bayağı bir demir toplamıştım. Güzel. Demir kasmıştım yani. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir AFK kalmıştım. En son oyunu bırakmadığım zaman da burada bir yaklaşık 5-7 saat, yani 5-6-7 saat bırakmıştım AFK. Hala da geliyorlar derken arkamdan bir tane zombi şerefsizi geliyor. Lan oğlum benim peşimi bırakın lan. Şerefsiz. Bak bak bir de bebesini getiriyor peşimden. Sizi enfeksiyonlular ya. Bak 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 bir enfeksiyonlu daha geliyor. Bebe, aha beni de yaktı. Lan öleceğim. Vurma oğlum, vurma, dur öleceğim lan. Oğlum dur, daha yeni başladık oğlum. Şurada hemen yatmam lazım abi. Acilen yatmam lazım. Şunu şu şerefsizle vuracağım. Öldüreceğim daha doğrusu, vuracağım demişim. Tamam yat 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 yat. Evet, buradaki de demir farmım vardı abi, gördüğünüz gibi. Güzel. Bayağı güzel bir hoş. Yani güzel, verimli çalışıyor abi. Benim için tek başıma olduğum için çalışıyor. Yani çalışıyor derken bana yetebilir. Öyle söyleyeyim. Burada köylü farmım var ama şu anlık çalışmıyor abi. Neden derseniz en son ben bunun portalını kırmıştım. Portalını kırdığım için çalışmıyor. Ya düştük. Tamam işte burada bu kadar abi. Başka bir şeyim yok. Sonradan buraya güzel güzel farmlar yaparız. Burası farm bölgem olsun. Ama ben burayı asıl amacım şurayı komple dağda oğlum dağda diyordum. Şerefsiz. Yok etti lan. Neyse orayı sonra toparlarız. Burayı komple yememin amacı, yani dağ yememin amacı benim oraya bir kale yapmam. Kale yapacaktım daha doğrusu. O yüzden yapmıştım yani, orayı kırmıştım. Bayağı bir uğraşmıştım 2-3 gün. Neyse sonradan vazgeçmiştim. Hala da vazgeçiyorum abi. Başka bir survival moduna geçersem abi, survival bölümüne geçersem, yani bölümü değil de abi kusura bakmayın, hepinizden özür diliyorum. Ne diyorlardı ya? Başka bir survival oynarsam abi orada kale tarzında yerler mekanlar yapabiliriz daha doğrusu. Şimdi benim size ne göstermem lazım abi? Ne göstermem lazım? Benim bir de şeyim var abi. <laughs> Benim <laughs> kusura bakmayın, yanlış anlamayın. <laughs> Benim abi Nether'da köylülerim vardı. Hani birikmiş köylülerim, o etrafa yayılmışlar köylülerim. İşte köylüler etrafa yayılmış abi. Bir de benim orada Blaze farmım olması lazım. Basit bir Blaze farmı yapmıştım. YouTube kanalımda da bulabilirsiniz Blaze farmı yapımını. Basit, çok basit abi. Aşırı basit bir Blaze farmı. Sonrasında abi ne diyeceğim size?
Neden video atmadım? 4 ay önce. Önceye gelelim. Abi bayağı bir videolara uğraşıyordum. Dediğim gibi 2 GB'lık bir videoyu boyutu 2 GB olan bir videoyu benim kanala yüklemem 10 saatimi alıyordu. O yüzden hem elektrik sıkıntım oluyordu, hem internet yavaş, hem bilgisayarım kötü. Bayağı beni bir yoruyordu abi. Gecelerimi alıyordu. Gecelere kadar açık kalıyordu bilgisayar. Hem de ben de uyanık kalıyordum. Yer sıkıntım vardı. Video depolayamıyordum. Şu an yine var abi. Elimden geldiği kadar video depolamaya çalışacağım. Umarım, bilmiyorum yani, umarım yükselebiliriz sizlerle birlikte. Umarım bana destek çıkacağınıza inanıyorum. Bilmiyorum yani, bir de işlerim vardı, sıkıntılıydım. Elim sıkışıktı daha doğrusu. Bilmiyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Destek verenler, destek vermeyenler arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu arada yorumlarınız için tekrar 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 teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Sonraki bölüm abi yapmaya başlayacağız. Build'ler, farmlar, sistemler sırasından yapmaya başlayacağız abi. Merak etmeyin. Güzel güzel. Ve son sürümün ne olduğunu şu anlık bilmiyorum abi. Son sürüme de geçebiliriz en kısa zamanda. Biraz araştırmam lazım. Araştırayım bakayım. Son sürüme de geçebiliriz. Ve yorumlarda yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa belirtirseniz hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Dediğim gibi hepinizin yorumunu tek tek okuyorum. Okuyacağım daha doğrusu. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Evde kalmaya özen gösterin. Bay bay.